Bir ihtiyaç sahibinin evini ziyarete geldik. Şu şekilde ilk dikkatimi çeken bir kapının kilidi bile olmaması. Gerçekten durum içler acısı. Sizin de görmenizi istedim. Benim karşılaştığım şeyler için. Şu şekilde. Ablamız hasta. Merdivenleri çıkamayacak durumda. Mutfağa geldiğimiz zaman az önce şaşırdım. Hani mutfağın, daha doğrusu buzdolabın halini görmek için ama buzdolabı bile yok. Şurada yiyeceği var. Dün değil evvelsi gün komşuları getirmişler. 2 paket makarnayla bunlar var. Şöyle bakkal yumurtaları bu şekilde vermiş. Ailemizin durumu bu şekilde. Ablamız bir hayli hasta. Bazı hastalıkları var. Şimdi kendisiyle ilgili bilgileri arkadaşlarımız ediniyorlar. Sizlerle paylaşacağız inşallah durumu. Abla buzdolabın da yok. Nasıl yiyorsun, içiyorsun?
Vallahi alıyorum bir şeyler yiyoruz. Dolap bir şey eşya alamıyorum dolaba. Domates biber hiç alamıyorum. Ne alayım gördün. Ne makinede makine var, ne dolapta dolap var. Televizyon televizyon yok.
Evet.
Burada çöpte bulduk bunu da.
Kimlerle yaşıyorsun burada?
Çoluk çocuk var, torunlar var, bir oğlum var. O da Konya'da hastalandı şu soğukta.
Evet.
Bulamadı, hastalandı gitti.
Senin kapının kilidi de yok gördüğüm kadarıyla. Kapanmıyor da dış kapın.
Ki o kimle kim soruyor ya, takıyorlar ya.
Evet, onunla yapıyorsun.
Onda var, yalan söylüyor.
Peki.
Göstereyim mi?
Yo, gördüm zaten az önce videosunu çektik.
He, yalan söylüyor baba.
Hastalıkların da var senin. Nefes almakta zorlanıyorsun.
Var. Var, şeker var, tansiyon var, kalp krizi var, her şey de var yavrum.
Evet. En acil ihtiyacın ne senin abla?
Yakacak, odun, kömür, çöp makine, eşya, beşya, borcum da var.
Evet.
Abi gönderdim, borcum çok, 35 milyar borcum var, ödeyemedim yavrum.
Evet. Ameliyat da olman gerekiyor bildiğim kadarıyla.
10 milyar istiyor, alamadım ben yavrum.